Geçenlerde Minecraft SMP'ye katıldım. Bu SMP'de ölürseniz bir canınız gider. Ama birisini öldürürseniz onun canı size gelir. Geçen videoda bildiğiniz gibi birisinin base'ine gizli bir plan yapmıştım. Ama maalesef planda başarısız olmuştum. Bu bölümde onun base'ini yerle bir edeceğim. Like attıysanız başlıyoruz. Oyunda çok yalnızdım. Kesinlikle birisiyle takım olmam lazımdı. Bu yüzden oyunun en güçlüsüyle takım olmak istedim. Ama bir şartı vardı. Şartı ise birisinin base'inin koordinatlarını vermemdi. Ve ben de ilk bölümde başarısız olduğum base'in koordinatlarını ona verdim. Ama belki de beni kandırmıştı. Bunu öğrenmek için ondan koordinat istedim ve benim base'ime gel dedi. Hemen onun base'ine doğru yola koyuldum. Base'ine gittiğimde bana elmas set ve savaşmak için gerekli eşyalar verdi. Ve sonra benim verdiğim koordinatlara doğru yola çıktık. Abi ne yapıyorsun? Aga benim saldırınca elim ayağım titriyor. Bir şey gördüm. Bir şey gördüm. Kılıcımı aldım. Gapple yiyeceğim ben direkt zaten. Gapple yiyeceğim. Sonra bir tane vuracağım ben orada. Aha pembe ağaç kanka. Bu pembe ağacın sollarında. Bakayım mı? Ha, atlayak lan. Aha. Kanka burada. Gel gel köy burada. Aha. Çok hızlı gelin buradan. Koştum biraz. Yemek yiyeyim. Sabah olsun ya. Köyde uyusak mı? Golem var lan burada. Kır burayı bak, giriş yeri burada kanka. Burayı kırınca giriyorsun. Burayı kırınca giriyorsun. Ha. Gel gel, şurada merdiven var kanka. Tam burada. Baltam yok. Var. Burada. Bir canı var, helal. Hadi. Elim ayağım titriyor kanka, gelecek yine. Yatak var burada kanka, yatak var. Köylülerin yatağı. Köylülerin ama bu.
Ay bir daha gitti. <laughs> Kanka çok güzel. 4 işte bu. Gapple lazım bu arada bana. Kanka şimdi Yusuf'un itemleri alak ya. Kanka geldi. Geldi Tolga. Keseceğim. Tolga burada, çabuk gel. İki canı var kanka, baktım. Arkadaşlar. Nasıl? Minecraft'ta 3 canla geri geldim. Abi Scarf şok oldu bu arada, nasıl filan diye. Kanka sunucuda kaos başlattık bu arada. Vay vay, şeker kamışı farmı da varmış. Uy, pistonlar da var. Dur lan dur. Orada vagon çalışıyor değil mi? Şu vagonu da alalım ya. Çalışmasın boşuna. Bu ne abi ya? Saçma saçma huni muni koymuş. Farm yapmış buraya. Kanka bir yer var. O örs de varmış. Abi örs de yapmışlar. Eşyalarımın kaybolduğu yer. Ve Vlors'un base'ine doğru yola koyuluruz. Ama Vlors'un base'inde hiç beklemediğimiz bir şey oldu. Orada. Yanıma gel, yanıma, görüyorum şu an onu.
Nerede? Gel gel arkalayalım arkalayalım.
Gördü ki galiba. 5 canım var bu arada, söyleyeyim.
Ya görsün, gel gel. Gel tamam, sen uzaktan oklayacaksın tamam mı?
Tamam. Ama sen kesebilecek misin?
Keserim ben keserim.
Team olarak lan, team komutu yok mu sana vurmama?
Önceden kestim zaten.
Yanlışlıkla ok atarım.
Bunlar 3 kişi.
Gitmek.
Atakan, MB, Burak, Scarf. Scarf mı?
Gitmek, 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 gitmek. 3 kişilerse gitmek.
Tuzak, tuzak. Tezgah, tezgah, tezgah.
Çıkıyorum ben.
Aa geliyor geliyor. Burak geliyor, Burak geliyor, Burak geliyor, Burak geliyor.
Çıktım çıktım.
Girdin mi? Gel gel. Gördüm MB Burak orada. Gel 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 gel. Yavaşlık atacağım. Oo. Hayırdır Scarf? Ne iş ne iş?
Oo, mızraklar mızraklar.
Kanka çabuk. Atakan dur.
Ah bir de yemin olsa Scarf. Ah bir de yemin olsa.
Yapacak bir şey yok AssimoW, kusura bakma.
Ben bunları kovalıyorum şu an baya.
Ben de Asimov'u kovalıyorum.
Let's go.
Aa! <laughs>
Bir canavar helal.
Gördüm gördüm, gel burada gel burada gel. Gördüm. AssimoW. AssimoW kaçmaya devam etme. Let's go.
Bitti ya. Bu adam Minecraft SMP'nin sahibi.